Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte İsviçre çikolatası deneyeceğiz.
Ama puanlayacağız da. Arkadaşlar Buna 2000 abone olun.
Bakın.
Lütfen.
2000 like istiyoruz. Hadi bakalım, açıyorum.
Siz bu arada nereden aldınız bunu?
Bir.
Hangi? Şuradaki. Almanya'da varmış Ama biz onu bulamadık.
orada değil. Almanya çikolatası da vardı bizim evde. Ama nereye kaldırdıysam lan, çok güzel değil mi? Al bakayım, biraz sana vereyim. Al, ben küçük. Bir, iki. İçine bak. Ne var, çikolata bu. Sadece içini beğenmedim ben. Almanya daha güzeldi ya.
Onu bulursak size gösteririz. Buraya.
Burada ben bugün 12. Dubai çikolatasını yedim.
Orijinal
39 TL'ye aldık.
Arkadaşlar.
38 mi? Bir de A101'den. Bütün çeşitleri vardı. Bay bay.